Allah'ım, senin kolaylaştırdığın şey dışında kolay bir şey yoktur. Sen istediğin zaman engebeli araziyi düzleştirirsin. Amin. Rabbeni Firli duası. İş ve rehberlik için. Rabbigfirli verhamni vehdini verzukni. Rabbim, beni bağışla, bana merhamet et, beni doğru yola ilet ve bana rızık ver. Bu dua, Peygamber Efendimizin sabah ve akşam dualarında sıkça okuduğu kısa ama kapsamlı dualardandır. İş arayan biri için rızık ve rehberlik talebini içerir. Talebi rızık duası. İş ve helal kazanç için. Allahümme akfini bi halalike an haramike ve agnini bi fadlike ammen sivake. Allah'ım, helalinle beni haramdan uzak tut. Lütfunla da başkasına muhtaç olmaktan beni kurtar. Helal iş ve gelir elde etmek isteyenlerin samimiyetle okuyabileceği çok faziletli bir duadır. Şura Suresi 19. ayet. Allah'ın rızık vermesi üzerine. Allahu latifun bi abadi, yerzuk men yeşâ ve huvel kaviyyu el aziz. Allah kullarına çok lütufkârdır. Dilediğine rızık verir. O çok güçlüdür, mutlak galiptir. Her gün bu ayeti niyet ederek okumak, Allah'ın rızkını ve yardımını istemek için çok etkili olabilir. Kasas Suresi 24. ayet. Musa aleyhisselamın duası. İş ve yardım için. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Rabbim, bana indireceğin her hayra muhtacım. Musa aleyhisselam bu duayı yaptığı gün Allah ona hem iş hem eş nasip etmiştir. İş arayanların günde 7 veya 21 kez bu duayı içtenlikle okuması tavsiye edilir. İstihare ve hayır duası. İyi ve hayırlı bir iş için. Allahümme in kâne hâzel emru hayran li fi dini ve maaşi ve akibati amri feyassirhu li ve in kâne şerran li fasrifhu anni vasrifni anhu. Allah'ım, bu iş benim dinim, geçimim ve işimin sonu açısından hayırlıysa onu bana kolaylaştır. Şerse onu benden, beni de ondan uzaklaştır. İş teklifleri, görüşmeler veya başvurulardan önce okunabilir. Allah yar ve yardımcınız olsun.